Arkadaşlar merhabalar. Bugün olduğunuz Edroof yayınlarının Türkçe bölümünü anlatacağım size. Sorularını çözeceğiz birlikte. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki panolarda boş bırakılan yerlere aşağıdaki atasözlerinin çağrıştırdığı sözcükler yazılacaktır diyor. Üç tane anlam verilmiş karışık. En uygun sözcükler hangisinde olabilir diyor. Bakalım şimdi birlikte kuvvet, birlikten kuvvet doğar. El, el ile, değirmen yel ile, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hangisi gelir? E, bu üç arkadaşlar benzer aynı anlamları çağrıştırıyor. Yardımlaşma olabilir, e, imece olamaz, dayanışma olabilir, birlik olabilir. İkiye bakalım. İşleyen demir ışıldar, akan su yosun tutmaz, yazın yorulan kışın gülüşür. E, burada çalışmaktan bahsediyor. Dolayısıyla eğitim olamaz arkadaşlar. Bu gitti. E, çalışma olabilir, emek olabilir. Üçe bakalım. Sanatı ustadan öğrenemeyen, e, öğrenmeyen öğrenemez. Kalem kılıçtan üstündür. Ağaç yaşken eğilir. Çalışmaktan bahsediyor. E, yani eğitim üzerinden değerlendiriyor. Dolayısıyla e, burada üçüncü kısım doğru oluyor arkadaşlar. Bir C şıkkını işaretliyoruz onun için. İki ile devam ediyorum. Ayla, Belgin, Cemre, Derya, Elif ve Filiz aynı piyano kursuna gitmektedir. Her bir gün yalnızca bir kişi bu kursa gitmektedir. Kursa devam ettikleri günlerle ilgili bazı öğrenciler şu bilgileri vermiştir. Ee, hangisi yanlıştır onu bulacağız. Önce e, arkadaşların isimlerini e, gün gün başlangıçta yazalım arkadaşlar. Pazar günü kurs kapalıdır diyor. Onun için pazartesi e, şöyle yapalım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi diyelim. Pazarı yazmıyoruz ee, ya da yazalım şöyle üstüne bir çizgi atalım. Pazar günü kapalıymış çünkü. Ee, Filiz pazar günü kurs kapalıdır dedi. Derya ben cuma günü kursa gidiyorum demiş. Demek ki cumanın altına biz Derya'yı yazalım. Derya. Evet. Ee, devam edelim. Ayla Cemre'den bir gün sonra kursa gidiyorum demiş. Ee, burada birazcık ihtimal üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Ayla Cemre'den bir gün sonra kursa gidiyorum. Eğer Cemre pazartesi gittiyse Cemre, e, şöyle kısaltmalı yazacağım. Çok yerimiz yok. E, Ayla salı günü gitmiştir. Şöyle yapalım. Devam ediyorum. Ee, Elif de demiş ki Belgin'den bir gün önce kursa gidiyorum. O zaman Elif çarşamba olabilir. Ee, Perşembe de Belgin olabilir.
Ben yazıyorum şöyle. Evet. E, dolayısıyla arkadaşlar burada e, yazılmayan arkadaşımız kim? Filiz. Demek ki Filiz kesinlikle cumartesi günü kursa gidiyor. Yani Derya ve Filiz kesin. Buradaysa e, tam tersi bir durum söz konusu olabilir. Neden? Eğer e, dedi ya Cemre'den bir gün sonra kursa gidiyorum diye e, Ayla. Cemre çarşamba da gidebilir. Cemre'yi çarşambaya da yazabiliriz. E, dolayısıyla Ayla'yı yine perşembeye yazmamız gerekir. Ya da e, burada da e, demiş ki Elif Belgin'den bir gün önce gidiyorum. Dolayısıyla onu da buraya atmamız lazım. Elif pazartesi olabilir. Evet. O zaman Belgin de salı olabilir. Onu da şöyle kısaltarak yazalım. Şimdi buradan yola çıkarak hangisi kesin olarak yanlıştır? Belgin'in kursu çarşamba günüdür. Bakalım çarşamba gününün içinde Belgin'in adı var mı? Yok. Dolayısıyla kesin olarak yanlış olan bu. Ama diğer şıkları kontrol edelim. Filiz'in kursu cumartesi günüdür. Bakın cumartesi de doğru. Ee, Cemre'nin kursu pazartesi günüdür. İhtimal olarak var. Kesinlikle yanlış diyemeyiz. Ee, ya pazartesi günü Cemre ya Elif var. Ayla'nın kursu perşembe günüdür. Ayla'nın adı perşembede yer alıyor arkadaşlar. Bu da ihtimal. Dolayısıyla kesin olarak yanlış olan A şıkkı olmalıydı. Üçüncü sorudan devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen kişiyi başarıya ulaştıran etkenlerden biri değildir? Demosthenes kekemeydi. Fakat en büyük hayali iyi bir hatip olmaktı. O ilk kez topluluk karşısında konuşmaya kalktığında halk onu kahkahalarla kürsüden uzaklaştırmıştı. Fakat Demosthenes hatip olacağına dair çok kuvvetli bir inanca sahipti. Uzun zaman deniz kıyısında ağzına çakıl taşları koyarak kıyıya vuran dalgalar eşliğinde konuşma egzersizleri yaptı. Sonunda istediğini elde ederek dünyanın en büyük hatiplerinden olmayı başardı. E, hangisi onu başarıya ulaştıran etkenlerden biri değildir? Kararlılık, evet, çok kararlı davranmış. İstekli ve çalışmaya da sahip ama herhangi bir yeteneği başlangıçta yoktu. Yani yetenekle ilgili bir durum söz konusu değil. O yüzden cevap C olmalı. dört. Bu cümle aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisiyle yakın anlamdadır? Mutlu insanların en göze çarpan özelliği kendilerinde yaşama zevki olmasıdır. Buradaki cümleyle şıklardan birisi benzer anlama, yani yakın anlama sahip olmalı. İnsanların en göze çarpan özelliği mutlu olmalı, olmalarıdır. Hayır, mutlu insanların en göze çarpan özelliği kendilerinde yaşama zevki olmasıdır'ı bulacağız. A uymuyor buna. Mutlu insanlar yaşamayı zevkli hale getirenlerdir. Evet, cevap bu arkadaşlar. Ee, C ve D de buna uymuyor. Dünyada yaşamayı bilen insanlar sayıca daha çoktur. Yaşama sanatı öğrenilebilecek bir özelliktir. Bunlardan da bahsetmiyor. Dolayısıyla Bursa cevap. Evet, beşe geçiyoruz.
Ee, yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi yoktur? Ee, amacıyla anlamı katmalı biliyorsunuz. Orta noktaya amacıyla koyduğumuzda anlamlı oluyor olması lazım. Borcunu ödemek amacıyla gelmiş oluyor. Seninle bu konuyu görüşmek amacıyla geldim oluyor. Onu sevindirmek amacıyla bu sürprizi hazırladık oluyor. Hava yağmurlu olduğu amacıyla dışarı çıkamadık. Oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla burada amaç sonuç söz konusu değil. O yüzden cevap Denizli. Altıncı soruya bakıyoruz şimdi. E, bu parçaya başlık olarak aşağıdakilerden hangisi en uygundur? İletişim karşılıklı olarak birçok Hint-Avrupa dilinde kullanılan komünikasyon sözcüğünün kökü Latince communi-, communicare fiilinden türetilmiş olup başkalarıyla birlikte olma, bağlantı sağlama, bilgi ya da haberi paylaşma, yayma, çoğunluğa genelleme, herkesin paylaşmasını ve yararlanmasını sağlama, herkese pay verme anlamlarına gelir. Türkçe'de iletişim ya da bununla eş anlamlı olarak kullanılan sözcüklerin hepsi bilginin, haberin, kişinin, nesnenin karşılıklı olarak bir yerden başka bir yere taşınması anlamına gelmektedir. Ee, başlık olarak hangisini getiririz? Haber üretmenin bununla alakası yok. İletişim kavramı, e, Türkçe sözcüklerde anlam özellikleri, Hint-Avrupa dilleri. Burada arkadaşlar bahsedilen şey iletişim kavramının e, özelliği. Burada tamamen bakın e, kökünü vermiş bize. Latince ne demek olduğunu, türetildiğini söylemiş. Yani tamamen kavramla alakalı özellikleri bize vermiş. O yüzden altıncı sorunun cevabı Bursa olmalıydı. yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi'nin yazımı yanlıştır? Biliyorsunuz ki soru edatı olan mi her zaman kendisinden önceki sözcükten ayrı, kendisinden sonraki eke bitişik yazılmalıdır. Ne dediğinizi anlamadın mı? Ne dediğimizi anlamadın mı yoksa mı kendinden önceki sözcüğe bitişik yazılmış. Bu yanlış arkadaşlar. E, geliyor musun? Doğru. E, yapacak çocuk musun sen? Kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılmış ve kendisinden sonraki eke bitişik yazılmış. Hava soğuk mu? Soğuk. Hani bu da doğru yazılmış, ayrı yazılmış çünkü o yüzden cevap A. sekize bakıyoruz. E, bu metinde hangi cümledeki hava kelimesinin yerine gökyüzü kelimesini yazmak uygundur? E, hava sözcüğünün yerine gökyüzü sözcüğünü sürekli söyleyeceksiniz arkadaşlar. Olmayanı seçeceğiz. Hava parçalı bulutluydu. Yani gökyüzü parçalı bulutluydu. Güneş yüzünü arada sırada göstermesine karşın çok sıcak bir gökyüzü vardı. Olur mu? Rüzgar esmediği için gökyüzü iyice bunaltıcıydı. Bu gökyüzünde ırmağın buz gibi sularına daldık. Hangisi olmadı arkadaşlar? Evet, sekizinci sorumuzda e, A şıkkının sadece uygun olduğunu, e, diğerlerinin uygun olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla gökyüzü kelimesini yazmak uygun olan hava parçalı bulutluydu. Yani gökyüzü parçalı bulutluydu olmalı. Yani cevap A.
Evet, dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen ülke bayraklarından biri olamaz? Bazı ülkelerin bayrakları doğrudan gökyüzüyle ilgilidir. Avustralya, Brezilya, Papua Yeni Gine, Yeni Zelanda, Samoa ve Tokelau bayraklarında sadece güney yarımküreden görülebilen Güney Haçı takım yıldızı resmedilmiştir. Bu takım yıldızın beşinci parlak yıldızı olan Epsilon Crucis Yeni Zelanda ve Tokelau bayraklarında yoktur. Keeling Adaları bayrağında ise Güney Haçı takım yıldızının yanında güneş ve hilal şeklinde ki ayda yer almaktadır. beş tane yıldızdan bahsediyor arkadaşlar ve beşincisi e, parlak olan yıldız diyor. Burada e, görsel uyuyor. E, burada Yeni Zelanda bayrağı, burada da güney, e, güneş ve hilal şeklinden bahsediyor takım yıldızının yanında. Ama C şıkkına burada ulaşamıyoruz. onuncu soruya geçiyorum. E, resim tekniğinin bir örneği değildir. Noktacılık ve puantilizm on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyıl başlarında Fransız yeni izlenimci sanatçılar tarafından yaygın olarak kullanılmış bir resim tekniğidir. Bu teknikte biçim, düşünsel içerik, konu önemsenmez. Puantalistler renge önem verirler. Öyle ki rengin değerini yitirmemesi için renkleri noktalar şeklinde karıştırmadan yan yana kullanırlar. Yeşil rengi elde etmek için mavi ve sarıyı yan yana kullanmak gibi. Hangisi bunun örneği değildir? Bakın burada noktalama şekli almış. Hatta sarı renkler burada ağır basıyor. Noktalama şekli A uyuyor. E, C şıkkında da aynı şekilde arkadaşlar nokta nokta bir yapı var resimde. Dolayısıyla sarılar da yer alıyor. O da var. E, B şıkkına baktığımızda da yine noktalamanın burada dikkat çektiğini görüyoruz. E, sarılar da ağırlıklı. Ama D şıkkında arkadaşlar herhangi bir nokta çizimi yok. O yüzden D şıkkı burada cevabınız olmalıydı. on bir. E, virgülün kaldırılması anlam karışıklığına yol açar. E, biliyorsunuz hani sıfatla e, karıştırılma durumu oluyordu burada. Bakalım şimdi çocuk kitaplara olan düşkünlüğüyle tanınıyordu. Çocuk kitaplara, yani burada virgül kaldırılsa da bir yanlışlık olmaz. E, çocuk doktora bütün rahatsızlıklarından söz etmemişti. Çocuk doktora, yani virgülün olmadığını düşünürsek bu bunun sıfatı görevinde kullanılamaz. Yani burada da bir yanlışlık olmaz. Çocuk yolculara ters ters bakarak bir şeyler söyledi. Çocuk yolcu mu? Çocuk mu yolculara ters ters bakarak bir şeyler söyledi? Burada eğer virgülü kaldırırsak sanki e, yolcunun sıfatı durumunda kullanılmış olur. O yüzden cevap C. Çocuk sinemanın tadını alamadığı için üzgündü. Burada da bir karışıklık olmuyor ama C şıkkında dediğimiz gibi yanlış oluyor. on iki. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin anlamı değişir. Toplantıya katılanlar bir hiç yüzünden saatlerce tartıştılar. Bir hiç yüzünden ne demek? Boşu boşuna, yani gereksiz yere. Bakalım e, konunun can alıcı bir yönü için, e, bir hiç yüzünden ve konunun can alıcı bir yönü için aynı anlamda değil arkadaşlar. Gereksiz yere aynı anlamda bir hiç yüzünden. İncir çekirdeğini doldurmayan bir nedenle bir hiç yüzünden, boşu boşuna bir hiç yüzünden demek. Dolayısıyla A şıkkı aynı anlamı karşılamadığı için cevabınız A olmalıydı. on üç.
Aşağıdakilerden hangisi şekil sözcüğünün yukarıdaki cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Türkiye'de yönetim şekli cumhuriyettir. Ders kitabında birçok şekil vardı. Bu yazıyı deneme şekline getireceğiz. Bakalım şıklara. Olma biçimi tarz birinci cümle. E, davranış biçimi, burada bir davranış biçiminin şeklinden bahsetmemiş. Bir konuyu açıklamaya yarayan görsel, yani ikinci cümle, ders kitabında birçok şekil vardı derken. Anlatım biçimi, e, deneme, makale gibi anlatım biçimleri var biliyorsunuz. Dolayısıyla e, burada üçüncü cümleyle de uyum sağlıyoruz. E, dolayısıyla arkadaşlar burada B şıkkı dışarıda kalmış oluyor. Peki on dördüncü soruya geçiyorum. Hangisinde yüklem kılış bildiren bir fiildir? Onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı olan kılış fiiliydi. Bakalım. Ee, onu ermez, onu doymaz, onu olur, onu yakar. Anlamlı olan hangisi? D şıkkındaki fiilimiz. Öbürleri durum fiilidir arkadaşlar. on beş. Bu metinde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kitaplarımız sayesinde bazen uçan bir halaya biner, bilmediğimiz diyarlara yolculuk ederiz. Yeni arkadaşlık kurar, bazen hünerlerimizi, bazen de neşemizi bu yeni arkadaşlarla paylaşır, hiç tanımadığımız evlere misafir oluruz. Tarihin sayfalarında koşar adım dolaşır, destanlara, trajedilere tanıklık ederiz. Geçmişin üzüntü verici olaylarını değiştirmeye gücümüz yetmese de geleceğimizi kitaplardan edindiğimiz tecrübelerle inşa ederiz. Anlatılmak istenen kitap okumaya zaman ayırmak gerektiği değil. Çünkü farklı diyarlarda gezmesi, bize dolaştırması, hani bunlardan bahsediyor. Kitap okumanın insan yaşamını etkileyerek zenginleştirdiği, bu cevap arkadaşlar. Okunan kitapların başkalarıyla paylaşılması gerektiği değil, kitapların başarılı olmaya katkısının olmasından da bahsedilmemiş. O yüzden cevap Bursa. on altı. Bu dizelerde başvurulan söz sanatları ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğrudur? Küçük bir çeşmeyim yurdumun, unutulmuş bir dağında, hiç kesilmeyecek suyum, yıldızların aydınlığında boyuna akar dururum. Arkadaşlar çeşmenin burada konuştuğunu e, görüyoruz. Dolayısıyla burada e, intak e, ve teşhis, yani kişileştirme ve konuşturma sanatımız var. Şıklardan bunu bulmamız lazım. Aralarında değişik yönlerden ilgili, ilgi bulunan iki şeyden zayıf olan kuvvetli olana benzetildiği için benzetme sanatı yapılmıştır. Bu değil. Sözün etkisini güçlendirmek amacıyla bir şey olduğundan daha çok ya da daha az gösterildiği için abartma sanatı denmiş. Bu da değil. İnsanın dışındaki canlılara ve cansız varlıklara insan özelliği kazandırılıp konuşturulduğu için hem kişileştirme hem de konuşturma sanatı vardır. Cevabımız bu olmalı. Burada da tezat sanatından bahsetmiş. Cevap o da değil. Geçiyoruz bir sonraki soruya.
Ee, bir tablo sorusu yine. Aşağıdaki tabloda bir turizm şirketinin genel ağ sitesinde yer alan yaz tatili için otellere göre indirim ve yer ayırtma bilgileri verilmiştir. Ee, bu bilgilere göre aşağıdaki otellerden hangisini hiç kimse tercih etmemiştir? Bunu bulacağız şimdi. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar e, Mehmet, Selin, Kübra ve Cenk, hemen şuraya e, baş harflerini yazalım. Tablomuzu oluşturalım. <clears throat> Mehmet, Selin, Kübra, Cenk. Evet. Şimdi e, öncüleri okuyalım. Her biri farklı bir otelden yer ayırtmıştır. Tamam, burada problem yok. Zaten beş tane otel ismi var ve biri dışarıda kalıyor. Onu da bize soruyor. Selin yüzde otuz indirimli bir otelden yer ayırtmıştır. Yani Selin yüzde otuz indirim olan neresi? Mars ve Uranüs. Hemen Selin'in altına Mars ve Uranüs yazıyoruz. Mars, Uranüs. Evet, burada yazmak da biraz zor oluyor arkadaşlar ama konuyu daha iyi e, anlayın diye bu şekilde. Evet. E, Mars ve Uranüs olabilir dedik. Kübra'nın yer ayırttığı otelde sadece Ağustos ayı müsaittir. E, Ağustos ayı sadece müsait olan neresi bakıyoruz. Burada Temmuz, Ağustos var. Bu ikisi sadece Temmuz olmadı, Ağustos olmadığı için, Temmuz olduğu için bunu tercih edemeyiz. E, Ağustos olan Jüpiter ve Ağustos olan Mars. E, dolayısıyla Kübra, Mars ve Jüpiter olarak yazıyoruz. Mars olabilme ihtimallerini yazmamız lazım ve Jüpiter. Jüpiter. Evet. Ee, devam ediyoruz. Biraz yukarı çıkalım. Evet. Mehmet en çok indirim yapan otellerden birini tercih etmiştir. En çok indirim yapan neresi? Mars ve Uranüs var. E, pardon. Jüpiter ve Yıldız var. yüzde elli indirim yapmış. E, demek ki Mehmet, e, Yıldız ve Jüpiter olarak yazabiliriz. Yıldız, Jüpiter. Şöyle J şeklinde yazsam anlaşılır herhalde. Kaldı böyle. E, Cenk Ağustos ayı için en az indirim yapan oteli tercih etmiştir. E, En az indirim yapan ama Ağustos ayı için diyor. Dolayısıyla en az indirim yapan Ağustos ayı için olan neresi arkadaşlar Cenk'te? Sadece Mars Oteli. Şimdi kesinse Mars Oteli olduğu Cenk'te. Dolayısıyla diğer ihtimalleri ortadan kaldırmak zorundayım. Kübra'da Mars gitti, kesin Jüpiter. Ee, Selin'de Mars gitti, kesinlikle Uranüs. Dolayısıyla Kübra'nın Jüpiter'se kesin. E, Mehmet'in de Jüpiter ortadan kalktı, Yıldız. Şimdi arkadaşlar Yıldız, Uranüs, Jüpiter ve Mars e, tercih edilen oteller. Şıklarda olmayan sadece Neptün boşta kalıyor. Dolayısıyla cevap burada Bursa olmuş oluyor. E, devam ediyoruz bir sonraki sorudan. Evet, on sekiz. <clears throat> Aşağıda bazı ülkelerin coğrafi özellikleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Verilenlere göre bu petrol mühendisinin çalıştığı ülkeler aşağıdakilerin hangisinde doğru işaretlenmiştir? E, bu ülkelerin ikisinde bir süre çalışan bir mühendisin bulunduğu ülkelerle ilgili sözleri şunlardır. Temmuz ve Ağustos aylarında yağmurluk olmadan dolaşamıyorum. Nem oranının düşük olması sıcaklığın bir nebze çekilir olmasını sağlıyordu. Şimdi Arabistan, Venezuela, Kanada ve Rusya. E, baktığımızda arkadaşlar çöl iklimi etkilidir. Yeryüzünün en kurak bölgelerindendir. Nem oranı çok düşüktür. E, yağmur çok az yağar. Kış mevsimi neredeyse görülmez. Yani nem oranının düşük olması sıcaklığın bir nebze çekilir e, olmasını sağlıyordu. Burası Arabistan'ı veriyor. Neden? Çünkü e, yağmur yani nem oranı çok düşüktür e, ve yağmur çok az yağar diyor. Dolayısıyla bununla onu eşleştirmiş olduk. Venezuela'ya bakalım. Tropikal iklim hüküm sürer, soğuk ve kuru rüzgarlar vardır. Sıcaklığın en yüksek olduğu mevsim sürekli yağışlıdır. Kıyı kesimleri sıcak ve nemlidir. Dolayısıyla bu da bize Temmuz Ağustos aylarını verir. E, Kanada ve Rusya zaten arkadaşlar soğuk iklimlerdir. E, dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olmuş oluyor. on dokuz. Aşağıdaki diyagramda yöreler ve ülkeler arasındaki nüfus hareketleri oklarla gösterilmiştir. A ülkesi, B ülkesi, içinde Z yöresi, T yöresi kesin olarak çıkarılamaz diyor. Bakın A ülkesi ve B ülkesi arasında geçişler sağlanıyor ve Z T yöresi arasında da geçişler sağlanıyor. Z yöresinin nüfusu artmış, T yöresinin nüfusu azalmıştır. Böyle bir bilgi edinebilir miyiz? İkisi arasında giriş çıkışlar oluyor ama nüfusun artıp artmamasıyla alakalı ben bilgi burada edinemem. Dolayısıyla burada cevap A olmalı. Z yöresi ile T yöresi arasında iç göç yaşanmıştır. Bu doğru. İç göç yani kendi aralarında olan, dışarıdan gelmeyen. A ve B ülkeleri arasında dış göç yaşanmıştır. E doğru çünkü burası başka bir ülke, burası başka bir ülke. Dış göç oluyor burada.
A ve B ülkeleri arasındaki nüfus hareketleri bu ülkelerin nüfuslarının artması ya da azalması üzerinde etkili değildir. Çünkü sürekli giriş çıkış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız burada kesinlikle A şıkkı oluyor. Evet, yirminci soruya da bakıyoruz. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden yakınılmaktadır? Eskiden baharın gelişi aynı zamanda çağla mevsimiydi benim için. Bahar denince aklıma çağla gelirdi. Domates ve salatalık yazın çıkardı. Bu onları özel ve değerli kılardı. Şimdilerde her meyve ve sebze yılın her mevsiminde bulunabiliyor. Ama ne domates gerçek domatese ne de salatalık gerçek salatalığa benziyor. Yani her şeyin mevsiminde gerekli olmasından bahsetmiş. A. Doğal dengenin bozulmasına insanların duyarsız kalmasından ve insanların mevsimlerin özelliklerinden habersiz oluşundan. C. Aşırı tüketimin üreticileri doğal olmayan yollara itmesinden. D. Sebze ve meyvelerin doğallığını yitirmesinden. Cevap Denizli arkadaşlar. Yani bu meyvelerin e, oldukları gibi kalmadığından bahsetmiş. Bunun dışındaki şıklardan bahsedilmemiş. O yüzden yirminci sorunun cevabı D olmalıydı. Teşekkür ediyorum.